Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim şöyle büyüttüğüm bir fidan var. Ve bunun artık bu buna küçük geliyor. Şöyle saksıları da dikeceğiz. Şöyle göstereyim. Can suyumuz ve toprağımız hazır. Şimdi bunu dikeceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Önce şimdi bunu biraz eşelim şöyle. Bayağı bir derin yapmamız lazım. <laughs> Ya da bunu koyacak bir kap var mı? Şunu alalım, koyalım. Sonra üstüne doldururuz zaten, değil mi? Şöyle. Bu arada babam orada şeyleriyle ilgileniyor. Evet. Yavaştan ben de başlıyorum. Benim soğanım var. Bir de bunu dikeceğim şimdi. Azıcık sulayalım bence şimdi üstüne şunu.
Seranın içini göstereyim.
Böyle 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 koydum. Üstüne azıcık ıslattım. Şimdi içine koydum. Şöyle kapatalım önce şuralarla. Sonra üstüne buradaki koyduklarımızı ekleriz arkadaşlar. Ben yavaş yavaş başlıyorum bu işe. Tam hemen böyle yeni öğrendik. Artık babamın yanında dura dura biz de dikeceğiz fideler, değil mi arkadaşlar? Bu arada her bir fide her bir can demektir. Biliyorsunuz ki dünyamızda nefes almamızın %50'sini ağaçlar sağlıyor arkadaşlar. Bu fideler olmasa belki biz nefes alamayız. Bu yüzden ağaç ya da fide falan dikebilirsiniz siz arkadaşlar. Şöyle ben bu arada koyarız birazdan.
Can suyunu ben koyayım.
Şimdi dursun arkadaş.
Arkadaşlar birazdan su almaya da gideceğiz. Bunun videosunu çekelim.
Yok, çekmeyiz. Şimdi şöyle dikelim güzelce.
Ya bence oraya gidene kadar video çekebiliriz aslında.
Şimdi can suyunu koyacağız.
Ver koyayım.
Hayır, ben koyacağım. Benim fidem, ben koymak istiyorum. Şöyle. Şöyle şuralara. Ben bu arada zaten fazla. Arkadaşlar bu arada şimdi yorumlarımız belki kapalı olabilir. Yorumları da biz kapatmıyoruz. Hani YouTube çocuk kanalı olduğu için kendisi kapatıyor. Alttan delmiyoruz arkadaşlar. Alttan delersek hani su çok çıkmaz. Altta toplanır falan. Bu yüzden biz yanlardan deliyoruz. Şöyle göstereyim zaten. Şuralarda falan deliklerimiz var.
Evet, siz de gördünüz.
İlk yaptığımızda Allah Allah niye kuruyor bunlar falan dediğimizde ilk yaptığımızda hiç delmemiştik. Sonra alttan deldik. Sonra alttan dolmayınca yandan deldik. İşte biz de yavaş yavaş bakıp öğreniyoruz. Arkadaşlar.
Dondurma şeyi.
Bak, dondurma kadar.
Tabii yıkıyoruz da. Arkadaşlar sizden tek bir ricam var. Kanalımıza abone olup like atın lütfen videolarımıza. Bir de arkadaşlar eğer benimle daha çok video gelmesini istiyorsan videoyu beğenin. Bu videoyu sevdiyseniz like atın.
Arkadaşlar bu videoyu
Yani sevmediyseniz de dislike atın.
Arkadaşlar bu videoya 1000 like bekliyorum.
1000 like değil. Mesela 300 like alabilir arkadaşlar. Fidan büyüdü. Ben bunu ilerleyen zamanlarda videosunu da çekerim. Hani bakım videosunu falan. Bu videonun, bunun bitkinin ne tür bir bitki olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar o zaman bir sonraki videomuzda da bu bitkimize bakım videosu gelsin.
Ya bence biraz da ben çekeyim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biraz da ben çekeyim.
Görüşürüz.